Merhaba arkadaşlar. Dinlere olan yolculuğumuzun bugünkü durağında Yahudilik inancından bahsedeceğiz. Dünya üzerindeki on yedi milyonluk nüfuslarıyla Yahudiler, dünya nüfusunun yüzde sıfır nokta ikilik kısmını oluşturur. Günümüzde Yahudiler, İsrail başta olmak üzere Amerika ve Avrupa kıtalarında birçok bölgede yoğun nüfuslanmaya sahiptir. Genel anlamıyla Yahudi, İsrailoğulları soyundan gelen ve Hazreti Musa'nın öğretilerini takip eden kişileri tanımlamak için kullanılır. Ayrıca İsrailoğulları için Hazreti Musa'nın emirlerini takip eden anlamında Musevi ve Hazreti İbrahim'in soyundan gelen anlamında İbrani kavramları da sıkça kullanılmaktadır. Yahudi tarihinin ilk peygamberi Hazreti İbrahim'dir. Onun oğlu olan Hazreti İshak ve torunu Hazreti Yakup'sa İsrail'in atası olarak kabul edilir. İsrailoğulları kavramı Hazreti Yakup'un lakabı olan İsrail'den türemiştir. Yahudi kaynaklarına göre Hazreti Yakup'un Tanrı ile güreşen anlamına gelen İsrail lakabını almasının sebebi şudur. Bir gün Hazreti Yakup ailesiyle bir yolculuk esnasındayken insan şeklinde bir varlıkla karşılaşır ve onunla sabaha kadar güreşir. İnsan şeklindeki varlık Hazreti Yakup'u yenemeyince onu kutsar ve ona adının ne olduğunu sorar. Yakup olduğunu öğrenince de ona yaklaşarak
Artık sana Yakup değil, İsrail denecek. Çünkü sen Tanrı'yla güreşip onu yendin.
der. Yahudilik tek tanrılı bir dindir ve Tanrı'nın isminin Yehova olduğu kabul edilir. Yahudiler Hazreti Musa'ya indirilen Tevrat'ı kutsal kitap olarak kabul eder ve onun öğretilerini hayatlarına uygulamaya titizlik gösterirler. Hazreti Musa'nın Tanrı'dan Sina Dağı'nda aldığı ve Yahudiliğin temel inanç esaslarını oluşturan on emir, Yahudiler için büyük önem taşımaktadır. On emir içerisinde Yahudilerin başka tanrılar edinmeleri yasaklanmış, öldürmek gibi büyük günahlar belirtilmiş ve komşu ve anne babaya olan öneme dikkat çekilmiştir. Bugün dahi Yahudiler on emri taş levhalara yazarak hayatlarının her alanında bu levhaları bulundurmaya oldukça önem verirler.
İsrailoğulları tarihlerinin en parlak dönemini Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman döneminde yaşamıştır. Bu peygamberlerin döneminde yaşanan olaylar Yahudi tarihi için çok önemli olduğundan Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman Yahudi inancında önemli bir yere sahiptir. Hazreti Davut döneminde Kudüs fethedildikten sonra başkent yapılmış ve büyük bir mabedin yapımına başlanmıştır. Ancak onun ölümüyle beraber mabedin yapımına Hazreti Süleyman devam etmiş ve mabet Hazreti Süleyman Mabedi olarak isimlendirilmiştir. Bugün günümüze Süleyman Mabedi'nin sadece batı duvarı ulaşabilmiş, bu duvar da Yahudiler tarafından Ağlama Duvarı olarak isimlendirilmiştir. Bugün dahi bu duvar Yahudiler tarafından kutsal kabul edilir ve bir ibadet merkezi olarak görülür. Ağlama duvarının önünde dua etmek ve Tevrat okumak Yahudilerin en önemli ibadetleri arasında yer alır. Yahudiliğin kutsal metinleri yazılı ve sözlü olmak üzere iki gruptur. Yazılı metinler Tevrat, Nevim ve Ketuvim, sözlü metinlerse Mişna ve Gemara'dır. Tevrat'ta Hazreti Musa'nın Tanrı'dan alıp insanlara ulaştırdığı emirler, Nevim ve Ketuvim'de ise Hazreti Musa'dan sonra İsrailoğullarının başına gelenler ve yapılan savaşlar anlatılır. Sözlü kaynaklar olan Mişna ve Gemara ise Tevrat'ın tefsirlerini içeren bölümlerdir. Yahudilik inancına göre Tanrı evreni altı günde yaratmış, yedinci gün olan cumartesi günü ise dinlenmiştir. Bu sebeple Yahudiler, Şabat adını verdikleri cumartesi günleri hiçbir işle meşgul olmazlar. Bugün Yahudiler için haftanın dinlenme ve ritüel günüdür. Şabat gününde ateş yakmak, elektrikli alet, araba ve telefon gibi eşyaları kullanmak yasaktır. Yahudiler için bugün sadece Tanrı'yı anma günüdür. Tevrat'ta Yahudiliğin inanç esasları kesin olarak belirtilmemiştir. Bu sebeple tarih boyunca birçok Yahudi mezhebi oluşmuştur. Günümüzde ise beş tane mezhep varlığını sürdürmektedir. Bunlar Muhafazakar Yahudiler, Ortodoks Yahudiler, Reformist Yahudiler, Samiriler ve yeniden yapılandırmacı Yahudilerdir.
Bu mezhepler, giyiniş ve temel inançlar gibi birçok noktada birbirlerinden farklılık gösterirler. Örneğin, bazı Yahudi mezhepleri ahiret ve yeniden diriliş inancına sahipken, bazı mezhepler bu inanışı reddederler. Yahudilikte günlük ritüeller, sinagog ya da havra denilen yerlerde yapılır. Kutsal mekanlar olarak kabul edilen sinagoglarda resim veya heykel bulundurmak kesinlikle yasaktır. Sinagoglarda ritüeller, haham adı verilen liderler eşliğinde sabah, akşam ve öğle olmak üzere günde üç kez Tevrat'tan alınan yahut din adamları tarafından oluşturulan duaları okuyarak gerçekleştirilir. Yedi kollu şamdan ve Kral Davut'un mührü, Yahudiliğin en önemli sembollerindendir. Yahudiler bu sembolleri başta ibadet mekanları ve evleri olmak üzere hayatının her alanlarında bulundurmaya özen gösterirler. Dinlere olan yolculuğumuzun bir sonraki durağında görüşmek üzere. Hoşça kalın.